Çocuklar burada biri var, kapıyı ittiriyor. Slender mı yoksa cadı mı? Kim bu çocuklar? Tutamıyorum kapıyı. Kaçın çocuklar, kaçın.
Tavşan hasta. Aldanırım.
Hadi yarış yapın. Zıplama yarışı.
Ben yapacağım.
Zıplama yarışı yapın Aren. En çok kim zıpl... O açılıyor mu? Çocuklar açılıyor mu?
Şimdi ben yapacağım. Valla açılıyor da şey inmiş. Şu, evet çünkü şey inmiş, biz de böyle yaptık.
İki kat. Şu an iki kat duruyor değil mi?
Böyle olunca daha şey oluyor.
Anladım. Hadi Aren sen ne yap? Kaç kişi sığacak? Hadi kaç kişi sığıyorsunuz oraya?
Önce burada.
Eray neredesin? Görünmüyorsun. Göremedim seni. O ses ne ya? Rüzgar mı var? Şuradan bir ses geliyor. Rüzgar mı var? Bugün çok rüzgar var çocuklar. Acayip rüzgar var. Çok rüzgar var bugün. Efendim.
Buradan da ses geliyor.
Nereden? Nereden? Şuradan mı? Ne ses gelecek? Orası kilitli ya. Orası hiç açılmıyor. Bakayım. Aa.
Buradan da geliyor. Buradan.
Bakayım. Aa, açılmıyor ki orası. Ne olabilir ki?
Buradan da geliyor.
Orada hiçbir şey yok. Bakalım. Eray orası kilitli. O ne? Nereden anneciğim?
Buradan.
Gel bakalım bir gel.
Buradan da.
Bir bakalım.
Burası da kilitli.
Orası da kilitli. Bütün kapılar kilitli. Çocuklar açılmıyor.
Galiba bu açık.
Anahtarlar nerede bilmiyorum ben.
Açabiliyorum.
Yok açılmıyor orası Eray.
Al.
Anneciğim gel gel, oradan ses yok.
Burada cadı teyze var bak.
Yok Aren sen de ne kadar şakacısın. Ne alakası var cadı teyzeyle?
Anne var yok.
Durun çocuklar dur.
Aldım ya şu cadı.
Buradan da açılmıyor. Kapı bir türlü açılmıyor. Ay ne oluyor? Kapıyı itiyor birisi. Çocuklar biri kapıyı itiyor. Ne oluyor? Biri kapıyı itiyor. Ne oluyor? Ay burada birisi var. Çocuklar. Aa, cadı var. Cadı teyze burada. Çocuklar kaçın. Kaçın. Hemen kaçın. Düşmeyin ama merdivenlerden. Düşmeyin sakın çocuklar. Çocuklar şuraya bir yere mi saklansak? Şuraya saklanalım mı? Oraya saklanıp bakalım mı?
Yok.
Çocuklar şuraya saklanın.
Buradan da birisi gördüm.
Gelin şuradan bakalım.
O bahçede görünüyormuş.
Dışarı bakalım buradan. Gelin bakalım.
Gel.
Burada kimse var mı diye bakalım çocuklar. Sessiz olun. Buradan yukarıyı görebilir miyiz?
Oldu.
Nasıl göreceğiz yukarıyı buradan?
Dur ben de bakacağım.
Şuradan gözüküyor mu?
Kapıyı kapattım. Kimse giremez artık.
Gözükmüyor. Kimse ses yapmasın. Sakın ses yapmayın çocuklar.